Yeterli gibi. De bilmem.
Çalışıyor musunuz?
Yok, çalışmıyor.
Asgari ücretle çalışan var mı evinizde?
Yok, emekliyiz biz.
Peki sizce emekli maaşları ne kadar olmalı?
Emekli maaşı da asgari <laughs> ücret gibi olmalı hemen hemen.
Yeterli olur mu o zaman?
Biraz.
Yeterli, evet, çok güzel bence.
Asgari ücretle mi çalışıyorsunuz?
Yok, hayır.
Biz emekliyiz, biz asgari ücretten ne anlarız?
Asgari ücret az oldu, yeterli değil ama bize emekliyiz yani, emekliye de.
Sizce emekli maaşları ne kadar olmalı?
Asgari ücretin üzerinde olması lazım.
Üzerinde değil de aşağısında olması lazım.
Teşekkürler.
Çobanım vallahi, asgari ücret almıyorum.
Evinizde asgari ücret alan var mı?
Yok.
Yeterli. %50 versin canım onlara ver.
Yeterli olur mu?
Olur.
Teşekkürler.
Aza kanaat çoğu bulamaz.
Teşekkürler.
Asgari ücret yeterli değil bence. Ben emekliyim de emekler biz ne olacağız bilmiyorum. Asgari ücret yeterli değil bence.
Beklentiniz ne kadar?
Vallahi beklentimizin bir önemi yok. Şöyle ki önemi yok. Bugün zam veriyor, yarın marketlerde şuradan buradan hepsi elimizden uçup gidiyor. Bence şeylerin biraz düşürülmesi lazım. Denetim yapılması lazım. Bilmiyorum bizim emeklerin hali ne olacak. Biz de var. Asgari ücretler de senede bir defa dediler. Onu da düşürdüler. Allah yardımcımız olsun.
Hayır, yeterli değil. Çünkü daha önceki yıllara göre bir iki defa zam geliyordu. O bile az geliyordu. Şimdi bir tek seferlik ta 2025'in sonuna kadar çok zor yani.
Siz asgari ücretle mi geçiniyorsunuz?
Evet.
Teşekkürler.
Bize ne demek işte 17 bin lira verdi, daha ne verecek?
25-30 lira olması
Emekli maaşı düşün ki 7500 lira. %40 verirse aşağı yukarı 11 bin lira olur.
11 bin lira yeterli olur mu?
Şu durumda olmaz.
Siz geçiminizi neyle sağlıyorsunuz?
Ben yurt dışı emeklisiyim.
Siz neler söylemek istersiniz? Sizce asgari ücret açıklandı 17.002 TL. Yeterli mi bu?
Bu yeterli değil çünkü bir vatandaş buraya bakmasan İstanbul, Ankara gibi yerlerde ev kirası olan kişi yani geçinemez. Bir iki tane çocuğu olan kişi bunu yakına vurduğu zaman yani faturasına mı ödesin, çoluğuna çocuğuna süt mü alsın, mama mı alsın, bunu ben yetersiz buluyorum.
Sizce ne kadar olmalıydı?
En az 20 liradan 25 lira olması lazımdı.
Vallahi bence yeterli değil. Ev kiralarına bakarsan doğalgaz, elektriği, suyu faturası bence de yetmez yani.
Siz asgari ücretle mi çalışıyorsunuz?
Evet. Asgari ücret.
Yeterli oluyor mu?
Bence yetmez. Yani en az 13 bin lira zaten kira, elektrik, doğalgaz buna gidecek. Kalan 5 bin lira da yani evli bir insan yani 4 çocuklu aile geçinemez.
Yetmez.
Sizce ne kadar olmalıydı?
20'den aşağı olmaması gerekiyordu.
Siz neyle geçiminizi sağlıyorsunuz? Asgari ücretle çalışan mısınız? Çalışanınız var mı?
Evet, çocuklarım çalışıyor.
Onlar asgari ücretle mi geçiniyorlar?
Hala benim yanımdalar ama yani ayrı eve çıksalar geçinemezler.
Benden aldığı ev sahibinin 4 milyar lira. 4 milyar lira ben nasıl geçineceğim? Çadıra mı çıkalım biz? Böyle şey olmaz. Böyle şey olmaz bacım. Ekmeğe muhtaç edecek bu adam bizi. Etti zaten. Oyu aldı mıydı? Ne yaparsa olsun diyor. Öyle şey yok. Bu sefer de alacak. Belediye başkanlığında görüşeceğiz onunla. Aksaray bakalım kimin eline geçecek?
Yeterli değil.
Ne kadar olmalıydı?
En az 20 bin lira olmalı.
Siz asgari ücretle mi çalışıyorsunuz?
Hayır.
Ailenizde var mı? Asgari ücretle çalışan var mı ailenizde?
Var.
Onlar geçinebiliyorlar mı?
Bekar çocuklar.
Sizinle mi yaşıyorlar?
Evet. 15 bin lira olmalı.
15 bin lira olursa yeterli olur mu?
Olmaz ama idare eder.
Teşekkürler.
%50.
Yeterli olur mu o zaman?
Normal.
Emekli maaşınızla mı geçiminizi sağlıyorsunuz?
Evet.
Şu an yeterli oluyor mu mevcut maaşınız?
Çok şükür yetiyor.